Merhabalar. Ben Yusuf Akdemir, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Konya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. Sizlere mantar üretimine başlamadan önce dikkat edilmesi gereken konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle hangi tür mantar yetiştireceğimize karar vermemiz gerekmektedir. Bu bir istiridye mantarı olabilir, beyaz şapkalı mantar olabilir, kestane mantarı olabilir, tıbbi bir mantar olabilir. Biz bu mantarı nasıl yetiştireceğimize karar vermemiz gerekiyor. Hangi tür olduğuna karar vermemiz gerekiyor öncelikli olaraktan. Peki bu kararı vermemizde hangi nedenler etkili olabilir? Bunların en başında bölgede hangi tür mantarların daha fazla tüketiliyor olması, bu türün pazarlanması kolay mı, zor mu? Buna bakılması gerekiyor. Hangi türün hastalık ve zararlar konusunda hassas veya toleranslı olduğuna bakılması gerekiyor. Ben bu mantarı ürettiğim takdirde piyasada bir algı oluşacak mı ona bakmam gerekiyor. Piyasadaki mevcut pazara zarar verecek miyim, katkı sağlayacak mıyım? Bunların planlanması gerekiyor. Bir üretim odasıyla mı, 50 üretim odasıyla mı üretim yapmam gerekiyor? Bunlara değerlendirilmesi gerekiyor. Bu değerlendirilmeler yapıldıktan sonra mantar üretimine başlayabiliriz. Peki biz mantar üretimini nerelerde yapabiliriz? Mantar üretimi için biz karar verdik beyaz şapkalı kültür mantarı üretimine. Biz beyaz şapkalı kültür mantarını modern anlamda sadece mantar için yapılmış tesislerde üretebiliriz. Eski kullanılmayan ahırlarda, kümeslerde üretim yapabiliriz. Ev ve iş yeri bodrumlarında üretim yapabiliriz. Biz kısacası mantarı kullanılmayan, atıl vaziyette olan her yerde üretimini yapabiliriz. Ancak bu yerlerin mantarın isteğine göre düzenlenmesi ve gerekli değişikliklerin yapılması şartıyla. Bu değişiklikleri yapmadığımız takdirde biz üretim yapamayız. Mantar tesisi kurulumu yaparken biz nerelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ekonomik olarak bir mantar üretmek istiyorsak biz en az 70 metrekare, en fazla 120 metrekare taban alana ihtiyacımız vardır. Ve üretim yapmak istediğimiz alanın en az 3 metre yüksekliği olması gerekmektedir. Aynı zamanda biz mantar üretmek için enerji ihtiyacımız var. Enerjiyi en uygun şekilde kullanabilmemiz için üretim yapacağımız alanın ısı yalıtımı sağlam ve düzgün bir şekilde yapılması gerekmekte. Isı yalıtımı tesisin kurulumunda Yüksek maliyetli olabilir ancak biz bu yüksek maliyeti ilk başta harcamadığımız takdirde sonradan sıkıntılar çekebiliriz. O yüzden ilk başlangıçta uyulması gereken ısı yalıtım sistemine uymamız gerekiyor ve daha sonradan üretimimizi avantajlı bir şekilde dönüştürmemiz gerekiyor. Modern bir üretim tesisi kurmak için bizim ölçülerimiz ne olması gerekiyor? Biz 6,5 metre en az eni olan 16-18 metre uzunluğunda en az 3-3,5 metre yüksekliğinde bir üretim odası istiyoruz. Biz bu üretim odasını nasıl dizayn etmeliyiz? Biz bu üretim odasına iki tane ranza olacak şekilde, bu ranzalarımızın eni maksimum 1,5 metre olacak şekilde dizayn etmemiz gerekiyor. Bu tesisi biz nasıl yapabiliriz? Betonarme bir yapıyla yapabiliriz. Sandviç paneller ile yapabiliriz. Isı ve ışığa karşı yalıtılmış çadırlar ile yapabiliriz. Biz bu üretim odasını hangi sistemde yaptıysak çadırlarımız veya sandviç panelde veya betonarme bir yapıda üretim tesisinden ranzalarımızı ince uzun olacak şekilde, yani maksimum 1,5 metre eninde ve 15-16 metre uzunluğunda ranzalarımızı ayarlıyoruz. Biz bu ortamda tesisimizi kurduk. Biz tesisimizde başka neye ihtiyacımız var? Klimaya ihtiyacımız var. Mevcut bulunduğumuz tesisi ısıtmak ve soğutmak için bizim o alanı ısıtabilecek ve soğutabilecek klimaya ihtiyacımız var. Bu klimamızı orta koridora gelecek şekilde ayarlıyoruz. Mevcut üretim odamızda havalandırma fanına ihtiyacımız var. Gerekli hava sirkülasyonunu ve oksijen karbondioksit dengesini sağlamak için bizim havalandırma fanına ihtiyacımız var. Ranza ile duvar arasındaki mesafeden havalandırmamızı yapabiliyoruz. Bu tesis için bizim sulamaya ihtiyacımız var. Mantar biliyorsunuz %90'dan fazlası su olan bir ürün. Bu yüzden bizim sulamaya ihtiyacımız var. Sulama sistemini otomatik veya manuel olaraktan ayarlayabiliriz. Üretim odası içerisinde 3-4 farklı noktada oda sıcaklığını ve nemini ölçecek cihazlarımız olması gerekiyor. Aynı şekilde kompostun iç sıcaklığını ölçmemiz için derecelerimiz olmalıdır. Tesisimiz mantar üretimine hazır. Biz bir sonraki videomuzda mantar yetiştiriciliği, kompost yetiştiriciliği, kompost üretimi ve mantar yetiştiriciliğini anlatacağız. Ürününüz bol, gününüz bereketli olsun. Hoşça kalın.